Diploma geldi geçti, diplomayı aldım dedim ondan sonra.
Size çekiyoruz şu anda.
Biz gittik otelden tasdik ettirdik. Bilmem ası gibidir falan şu budur.
Zaten resmi şeyin, üniversitenin kaşesi var mı yani? Bunlar çıkış.
Evet.
Olmuştur bir iki yıllık.
Bak millet yanlış anlar ha.
Niye?
Allah
Şeyi çekiyorum ya. Bizim sizin denetiminiz nasıl geçti arkadaşlar?
Çok iyi geçti.
Valla.
Pusuya yatmışız.
E, tamam.
Kafiye polis.
Ben abi işine ayrıldı.
Tamam.
Ben seni.
He.
Şimdi yeter burada. Sağ olasın. Var mı bir
Abi kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Hadi güle güle.
Hadi görüşürüz abi.
Çekme.
<laughs> Hadi görüşürüz. Hacı sen parayladır o müzik.
Nasıl abi?
Dedim param veriyorsun fazla sesini açtığın zaman.
Yok.
Ya aç çekim gayet güzel şey olsun.
İyi, iyi müzik değil ki bu.
Aa, biz gelip yazın gelip burada okey oynuyordu.
Ya bir tane abi iyi aç.
Burada bir saat, o saatlik dersimiz olduğu zaman.
Evet komiserim.
Bak şeyim burada
Aslında rektörlüğe kadar da
oyun oynuyor.
Ha, gün gelir bunun parasını senden alırım ha.
gidebiliriz.
Allah Allah.
Ya valla.
Hacı abi rektörlüğe kadar da gidebiliriz. Güzeldir.
Nereye?
Bu caddeden.
He?
Orası güzel.
Biz oradan dönüp sonra rektörlüğe
Düz mü? Bu şey yolu açık değil değil mi abi?
O rektörlüğe kadar açıktır, gidebiliriz. Oradan da
Burası Tamam değil.
Elimi nereye dokundurayım cere çarpıyor benim.
Bir
Her taraf elektrik.
lojmanları çek.
Al. Tut sen çek. Bizi de çek yalnız. Sana oraları çek.
Ya.
Bizi de çek canım benim. Tamam. İyi bir kameraman böyle güzel çekim yapar ona göre. Sen ben çekerken nasıl çekiyor?
Elimizden
Ya iyi çekiyorsun abi.
elimizden geldiğince iyi çekmeye çalışacağız bakalım.
Ee,
Ya bu ormana bak ne güzel ya. Onlar yapmış ya.
Rektör yardımcısı mı yoksa?
Komiserim büyük piknik alanı var. Biz yazın iki sefer geldik. Havuz, havuz başına. Şey diyor, nereye gidiyorsunuz güvenlikçiler? Diyoruz havuz testini yapmaya, yapmaya gidiyoruz.
Cami, camiye bak cami.
Fakültenin içi boştur ha.
Bir sonuna kadar değil yani. Açık mı?
Hele bakalım nereye gidiyor. Bir ara açıktı yalnız güvenlikçiler
Sivan yoluna kadar.
Ama ön tarafı var ya bak.
güvenlikçiler vardı.
Ne? Ne turlar?
Bu havuz yolu burası komiserim.
Yani bu sosyal
Daha doğrusu şeydir ha, piknik alanıdır ama muazzam.
Bu göle gidiyor değil mi?
He?
Göl de, göle de gidiyor değil.
Göl var işte, havuz var burada. Bizim Süleyman Çolak burada çalışmıştı bir ara. O bizi götürdü. Muazzam bir şey. Yani aile için müsaittir. Çünkü serseriler merseriler gelemiyor. Sadece personele aittir.
Böyle yan tarafları da çek. Buralar var ya. Bu taraf.
Lojmandır buralar.
He. Aslında Şerif abi, bence bu lojmanların içinden camiye çıkıyor eğer oradaki
Bu tarafı bizi çek abi.
Hmm.
şey yol verirse ha.
Evet. Allah şu şu buğdaya bak, buğdaya ne güzel.
O ne komiserim ya? <laughs>
Ekinlere baksana nasıl.
Eylem mi var nedir?
Ne ne?
Öyle hiç belli olmaz ki o nedir?
Pankartlar takılmış oraya.
İşte komiserim bu villalar da güzel ha.
Hmm.
Aa, Diyarbakır'ın manzarasına bak.
Bunlar güzel. Buranın çevre düzenlemesi biterse burası daha güzel.
Kaç dakika oldu?
e, altı da.
Ege bekle.
Ah, yürüyüşe çıkmışlar.
Onun sesini.
Ah.
Ha?
Ağaç diyor, ağaç.
Ah kurban ah.
Bu Ege gel değişme ha.
Var abi attım ya. Yok öyle. Bu bende var var. Var var.
Artık çıkamayacağız.
Evet.